Hepinize günaydın. Ay seslerim gitti. Şu anda Alperen'in yanına gidiyorum bu arada. Saçımın boyandığını bilmiyor. Dün akşam boyadım. Şöyle hatta şuraya bir yere de bırakırım boyadığımı. Karşıya geçiyorum bir saniye. Bakalım fark edebilecek mi? Fark edilmeyecek gibi olmadığını düşünüyorum bu arada. Yani fark edilir derecede şu anda. Özellikle birkaç yıkamaya kadar böyle koyu duracak. Bakalım fark edebilecek mi? Nerede olduğunu da bilmiyorum. Park yeri arıyorum demişti en son. Vlog'dayız. Ne oldu?
Saçını mı boyadın?
Evet. Nasıl olmuş?
<laughs> Ne zaman boyadın?
Dün gece fark etti arkadaşlar. Fark edilmeyecek gibi değildi ama değil mi? Şöyle bir bekleyin. Görmesin.
Genel kanlarını alıyorum senin. Bir ultrason çekilsin karnından.
Tamam. Evet. Kan tahlili vermeye gelmiştik. Bugün tahlil yaptıracaktık. Ama maalesef sistemsel bir sıkıntıdan dolayı ben yaptıramıyorum.
Ben yaptık ama.
Alperen'e yaptırmaya gelmiş olduk. Ama sinirleri bozuk. Çünkü dün akşamdan beri açım. Sırf tahlili <laughs> vereceğim diye dün akşamdan beri açım.
Ben de.
Ama sen vereceksin. Saçımı nasıl buldun?
Çok güzel. Nasıl fark ettim ama gelir gelmez uzaktan da.
Ha? Nasıl fark? Orayı vlog koyacağım.
Koy.
Kesmeyeceğim, koyacağım. Öyle işte. Öyle yani, bakalım Alperen Bey ne yapacak? Korkuyor musun kanalında? Ha, aynen şimdi bayılacağım.
Ben sanmıyorum ben.
Bakalım.
Sen öyle bayılmak mı zannettin?
Alperen şu anda içeride. Ama ben aç olduğum için ve midem bulandığı için bayılmayayım diye yanına destek olmaya bile girmedim yani. Siz düşünün. Vereyim mi?
Montumu alır mısın?
Acıdı mı?
Ne? Yok hiç acımadım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Belki kan alınırken odaya giremedim ama ben ve takipçilerim kapıda seni bekliyordu.
Çağırıyorum.
Alperen kan tahlili yaptırdığı için benim tansiyonum düştü. Büyük ihtimalle ben eğer ki kan tahlili yaptırsaydım bu vlog devam edemezdi. O yüzden kendime çubuk kraker aldım. Tansiyonum azıcık toparlasın diye. İyi misin? Kolun acıyor mu?
Ben
Aslan be. AVM'ye geldik.
Bay bay.
Benim sosyal anksiyetem, ankastresetim yok artık.
Şuradan geçelim.
Kapat bildiğini.
Biz açalım mı tableti?
Açalım şu an.
Bugün ani bir kararla tablet alma gereğinde bulundum. Dün gece verdiğim ani bir kararla. Şöyle şunu aldım ama bu mor renkti. Şöyle göstereyim. Alarmını da öttürdüm arkadaşlar. Kimse de kapatmaya gelmedi.
Kapat.
Ne? Alarmları çalıştırdım ve gidiyorum. Hem de var ya, normal benim şu anda incelediğim tabletin alarmı çalışıyordu. Sonra yanındakine de çarptım, bir şey oldu. Kamera da çıkmıştır zaten. O da çalışmaya başladı.
Daha sokmayacaklar sonra.
Aldık. Yani dediğim gibi dün gece dedim ki alacağım. Sabah geldim. Hiç karar vermeden aldım. İnşallah pişman olmam.
Yiyelim.
Ye. Yemeğe geldik şu anda. Biliyorsunuz burası Özlüce Sokak. Yemeğimizi yedik şimdi. Çekime geçiyoruz. Ben de o sırada tableti ayarlayayım dedim hatta. Gidiyor muyuz?
Tabii ki.
Gidiyormuşuz.
Ama beni ablama benzetiyor.
Belki de diğerini tanımadığınız için.
Hayır ne ben yani şöyle biz
Sesimiz çok benziyor.
Nazara bakar mısınız? Daha paylaşamadan gitti yani. Şöyle. Şu anda güzellik merkezi çekimine geldik aynı zamanda. Buradan çok bir şey eklemeyeceğim ama bu kadar, bunu da görün. Seni sevmekten.
oradayım arkadayım. 10 dakika oradayım.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim Instagram üzerinden, yani direkt böyleymiş. Uygulama üzerinden diyelim ki telefondan 10 tane hesap açık. 11. hesaba girişe izin vermiyor Instagram. Ben de bu yüzden işletme hesaplarıyla dolu olduğu için Alperen'in hesabından çıkış yapmıştım. Hem de yaklaşık ne kadar oluyor? Bir iki ay falan çok rahat oluyor yani. Neyse, bugün de tablet aldığıma göre artık canım hesabının şifresiyle kullanıcı adını akşam bana yollarsın. Değil mi aşkım? Şu anda da arkadaşlarımızla dışarıdayız ama onlar gözükmek istemediği için <laughs> sadece çaylarını çekebiliyorum. Ama dışarıdayız yani. Haberiniz olsun. <laughs> Evet, şu anda kamerada gözükmek istemeyen arkadaşlarımızın yanından ayrıldık. Eve doğru gidiyoruz. Alperen beni bırakacak. Bugünümüz böyle geçti. Sabah 9'dan beri dışarıdayız. Artık eve gidelim yani. Öptüm sizi çok.